Ruşa hadi hamur mayalanana kadar peynirini falan ayarla.
Hep dolaba koyuyorsun ya yavrum, makarnaları falan.
Domatesini ayarla.
Ayten o salatalık çok küçük Ayten.
Yağ var mı?
O kime yesin?
Keşke yıkasaydınız Ayten Hanım.
Yıkadı ya.
Ya Ruşa hadi Ruşa.
Ne hadi zeytini mi boşaltacağım Allah aşkına?
Hızlan biraz ya.
Kadın nasıl güzel kesiyor ya. Bak peynir kesişine bak maşallah. Ayten seni seviyorum.
Bir tek onu kesebiliyor.
Canım benim.
Murat biraz az konuş. Az konuş. Maşallah.
Hayatım kapatsana.
Canımsın sen benim ya. Güzelliğe bak. Bakayım nasıl olmuş. Ay nasıl güzel peynir kesmiş. Tadına bak.
Çok güzel keserim. Hmm,
O kadar bak elinde yiyor ya peyniri. Ben mesela demin o peyniri yedim, böyle tadı yoktu.
canımsın.
Hiç şaka yapmıyorum.
Evet.
Üstüne zeytinyağı da gezdirir misin?
Gezdireceğim.
Canımsın benim. Bunlar fazlalar mı?
Kekik koyacağım bir de. Tabii ki.
Ay seçişeceğim.
Hı?
Kadın eli değdi ya şu anda bak.
Tamam. Yarın yemeği de ben yapıyorum Arzu.
Yap aşkım.
Ben yapayım. Böyle diyor ya.
Kendilerine baksınlar.
Dün böyle söylüyor ya. Neymiş böyle diyormuş.
Hafta başı dediler ki.
Arzu.
Ben yemek yapmaya geldim buraya.
Efendim.
Salataya yardım mı ediyorsun?
Yok şey yere düştü kaldırdım.
Ha?
Ya yapamıyorum onu.
Hafta başında dediler ki Kadir'le tüm yemekleri Ruşa'ya yaptıracağız. Kendini ispat edemedi.
Hı.
Madem bu haftayı kullansın. Şimdi inkar ediyorlar.
Aynen öyle.
Tahtada limon da var, biber de var, peynir de.
Peynir de var. Her şey var.
Ya Arzu, o tahtada niye 10 tane malzeme var? Limon orada, biber orada.
Murat sen mor takımdasın, yeşilde değilsin.
Zeytin orada. Her şey orada.
Hatalarınızı kapatamam ben.
Bir de sen gidip tırtıklayıp tırtıklayıp yiyorsun oradan.
Ayten o tahtayı hemen boşalt.
Şef bunu görse gözü ağlardı.
Kapa
Yok gözü kanardı.
Bak puan verirken değerlendir ha.
kulaklarını, dinleme onu.
Tamam.
Tahtada her şey var.
Bir ben yokum. Bak su da... Ha.
Aa, ıslak elleriyle ona da dokundu. Bir kurula be Ayten.
Ya Murat.
Ne Murat?
Bak kötü olacak.
Hatalarını söyle.
Hatası falan yok. İdeal çalışıyor.
Elini yıkadı direkt o bir peynirleri tutmaya başladı.
Hiç dinleme.
Tolga abi şu mutfak robotunu artık yollayalım buradan.
Cumartesi günü kesinlikle gider.
Bilsin ne pis çalışıyor. Bak o tahtayı da almış, tüm her şeyi üstüne koymuş.
%90 gider.
Eli ıslak ıslak. Gitsin abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Arzu niye Ayten'i savunuyor?
Arzu neden Ayten'i savunuyor? Arzu da ne yapsın? Takımı korumaya çalışıyor. Ben artık ipleri kopardım.
Murat sana bir şey danışacağım, gelir misin?
Ne? Ne danışacaksın?
Ne oldu?
Gel yavrum.
Ne oldu?
Arzu burada konuş.
Hayır hayır burada
Hayır.
Gel gel Arzu gel.
konuşmuyor. Bak o yeşil takım Bizim karşımızda biz mor takımız.
Arzu artık takım makım kalmadı.
Cumartesi günü görürüm ben seni.
Gider misin? Çocuğun aklını niye karıştırıyorsun?
Çocuğu ben finale taşıyorum.
Bu Arzu falan diye.
Finale gideceğiz biz.
Ha sen yoksa kazanmayacaksın kendi.
Bir şey söyleyeceğim Arzu.
Gel.
Gel
Finale taşıyorum.
Boş
buraya gel.
Ya lütfen.
yapıyorsun şu an ya. Vallahi
Sen
Çocuğun başını yakacaksın.
ben sana bir şey söyleyeyim. Arzu'nun yine boş vakti gelmiş. Arzu en iyi yaptığı işi yapıyor.
saat kaç?
Ne yapıyor? Boş yapıyor.
Tolga artık gerçek yüzünü göster lütfen.
Ya konuşma ya.
Böyle beyefendi falan takılıyorsun da biz biliyoruz burada ne olduğunu.
Tamam da gerçek yüzün bu. Senin karakterin değişti haftalarca.
Gel Murat konuşma bunu.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Hayır konuş. Senin kafanı karıştırıyor.
O mutfak robotunu savunuyorsun sen bana.
Ayten bizim takımda.
O robot gidecek. Takım makım yok artık.
Sen mor takımsın. Çıkar o zaman.
O mutfak ya.
Çıkar at. Bandananı da çıkar. Çıkar bandanı.
Bandana benim oğlum.
Ama mor. Ama mor.
Bandana benim.
Mor çıkar.
Arzu, o mutfak robotu gitsin, istemiyorum onu.
Çıkarır mısın lütfen?
İstemiyorum onu.
Ya o zaman takımdasın. Bandananı çıkarıyorsan değil. Takımdasın gel. Biz gidiyoruz.
Hayır, Arzu bir dakika ya.
Lütfen. Murat gelir misin?
Hayır gelmeyeceğim.
Murat.
Arzu istemiyorum ya.
Murat.
Ne yapıyorsun? <laughs> Bıraksana kızı. Ya Arzu.
Gel.
Hasta bu ya.
<laughs> Gel otur bankta.
Murat gidecek misin?
<laughs> Arzu. Karışma. O mutfak robotunu savunuyorsan sen de gidersin.
Dedikodu yapmayın. Ayten'in dedikodusunu yapıyoruz.
Ben sana söyleyeyim.
Nereye giderim ya?
İlk üç dedik ya.
Yavrum bu takıma ben seni getirdim, ben seni gönderirim. Ne konuşuyorsun sen?
Sen getirmedin.
Oo, oo.
Sen beni istedin Arzu.
Oo, askerliğini bil lütfen.
Hadi canım hadi.
Git buradan Arzu.
Lütfen askerliğini bil.
Arzu.
Rahat. Gitmiş orada benim dedikodumu yapıyor Tolga'yla. Kendi şaşırdı bu çocuk.
Bu mutfak robotu da gitsin. Bu Arzu da gitsin.
Bunların hepsi gider.
Bu Arzu zaten 2 hafta anladın mı? Kaldıramadı. Şimdi iyimser oynuyor.
Evet. Ben bugün dedim ya 2-3 haftadır nasıl değişti? Karakterden bahsediyor bir de.
Bak ben sana sıralama yapıyorum. Birincisi Abdülkahar. İkincisi Rüşen. 3 Mutfak robotu Ayten. Biz de finale kalak abi.
Bence sıralama yanlış.
Ne? Nasıl?
Önce ikinci Ayten gider.
İkinci mi Ayten gider?
Evet.
Rüşen kalır mı?
Ruşen kalır.
E biz gidelim o zaman.
Nereye?
O kalacaksa ben gideyim.
Yok ya biz oturup onu mu izleyeceğiz?
Abi balık açmayı bilmiyor. Bu kızın burada ne işi var ya?
Düşünsene finalde Ruşen'i izlediğini.
Nasıl gidiyor Ruşa?
İyi şefim. Açıyorum, eşitlemeye çalışıyorum.
Senin bir bezen eksik mi?
Bir tane eksik bir şey olur mu?
Yani kaç simit yapacaksın?
2, 1, 2, 3, 4, 5 yapsam olur mu?
O hamur.
Hangisi?
O büyüklerden iki tane büyük, iki üç tane büyük bezenden biraz parça çıkar. Bir beze daha yap.
Tamam.
Simitlerin tam olsun.
Oo şef orada full yardımda.
Elimi bile değdirmedim ya.
Ama tavsiyeler filan. Biz öyle bir danışmanlık almıyoruz burada.
Oldu mu şef?
Bilmem oldu mu? Sence oldu mu?
Hı? Hayır hayır. Eşeği, eşitliği.
12 beze yapacaksın canım. Onda bir şey yok. 12'ye kadar saymayı biliyoruz.
2, 3.
Senin nasıl gidiyor Ayten?
Dünyanın en güzel simidini Ruşa yapar.
İyi.
Şefin yardımıyla. Şef sabahtan beri orada yardımlarda bulunuyordu. Yine de olmadı.
Aç bakalım nasıl açıyorsun.
Aferin kız. Ne güzel simit yapmışsın sen.
Sen Ayten'den daha iyisin.
Herhalde oğlum görecek o bugün.
Sen Ayten'den daha hırslısın.
Beddualar tutmaz bugün.
Kadının el yatkınlığına bakın. Nasıl güzel yapıyor.
Arzu 2 hafta önce de buradaydın.
İnsan baktıkça
<laughs> Ayten'le ilgili söyledikleri 2 hafta önce de duydum.
<laughs> artık benim takımda.
Ayten'in şeyi farklı ama. Metodu farklı.
Değil mi? Ama çok güzel değil mi?
Beze yapmadı. Arttırıp arttırıp yapıyor da.
Evet, evet.
İnşallah onlar çekmeyecek ama yoğurduktan
Ya şey.
Hayır çeker mi?
sonra.
Çiğ çek.
Nasıl?
Küçülmez diyor.
Onları yoğurdun ya.
Yoğurmadım, yoğurmadım. Ha şunları mı diyorsunuz? Onlar sonra pişi yapacağım onları. 4 tane yapacağım, kalanını pişi.
On bir pişi. Niye? Çünkü benim canım pişi çekti.
Yani.
Öykü Hanım pişi
Setten sonra.
İnce değil değil mi simitlerin Ayten? Şu falan ince değil değil mi?
İnce mi?
Şefim yapsaydınız keşke.
Değil mi?
Orada öyle yaptık da biraz önce.
Keşke önceden bir ben yapsaydım onlar da görseydi.
Hayır yani bunu da yapın isterseniz. Niye o kadar müdahale ediyorsunuz şefim?
Aa, onu Ruşay da söyledi mi?
sabahtan beri Ruşa'ya yardım ediyor.
Ayten'e de söyleyeceğim.
Da Ruşa'ya faydası yok, hala yapamıyor.
Süpersin Ruşa, süpersin.
Murat var ya, seni bir yakacağım, bir yakacağım.
Bence sen Ayten'den daha iyisin.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim şef.
Ruşa'nın şeyleri nerede?
Unuttu onu, boş ver söylemeyin şef.
Hayır hayır sakın ha.
Şef bir şey söyleyeyim, 10 numara yapıyor ya.
Ellerine sağlık. Pişince göreceğiz.
Şefim bu kız var ya.
Şey, bu kız eşi benzeri yok.
Yani onları biraz şey yap, genişlettir. Daha ufaklar sanki. Heh. Harikasın.
Yapayım, şey yapacağım ya şimdi. Orada yapacağım onu.
Evet. Tolga, Murat'ın aklını niye çeliyorsun? Seni sinsi Tolga.
Arzu boş yapma hadi canım.
Ruşa'yı gönderirken söylediğin lafları hala unutmadık.
<laughs> Boş ver ya, arkasındaki söylediklerini de unutmadık.
Değil mi?
Herkes öyle bir değişiyor ki. Dün he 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 bana köpek taklidi yapıyor oradan.
200'lü.
Ben he he yemek yapayım, yemek yap
Ayten'in köpek taklidi mi yapmışsın?
Kim?
Sen
demiş bana da ben de yemek yapayım he he yapıyormuşum.
böyle yapmışsın.
Şu yaptığı harekete bak ne kadar çirkin.
Ben mi?
Evet.
Hani sen yapma, biz bir iki hafta önce daha kol kola dövüşüyorduk, yarışıyorduk böyle şey için.
Böyle bu Tolga böyle işi gelene kadar.
Ben ne yapmışım anlamadım ya.
Dün bana yaptığın taklidi
Köpek taklidi mi yapmışım?
Böyle he he yapmışsın.
bana yaptın ya dün.
Ben sana taklit mi yaptım?
Ayten öyle.
Dedin ki,
Sanki Ayten öyle koşuyormuş yemek yapmak için.
hatırlamıyor musun dünkü yaptığın şeyi?
Bence sen başka bir yerde yaşıyorsun.
Dün ne dedin?
Ne dedim ben sana dün?
Dün dedin ki şurada
Biraz genişlettir. Hı.
o da yemek yapayım diye he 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 bekliyor. Ona yemek yaptıracaklar bütün
Böyle yapmışsın.
Saçmalama ya.
hafta boyunca dedim. Dün
Bence sen başka bir yerde yaşıyorsun. Ben sana söyleyeyim. Ben öyle bir şey söylemedim.
Antalya'da yaşıyor zaten.
Ha ha ha.
Tolga abi, nasıl taklit yaptın sen?
Lan oğlum ne taklidi? Ben dün taklit mi yaptım?
Yapmışsın. Nasıl yapmış?
Hasta bunlar ya.
Böyle. <laughs>
Hasta bunlar ya. Vallahi bak.
O kadar okul bahçesinde hissediyorlar ki kendilerini daha.
Canım onun kenarlarını da koy sonra. Yapıyordu ya öyle. Bak burası boş kalmış.
Ayten Hanım boş yapma ya. Vallahi okul bahçesinde olan sizsiniz ha. Kendinize bir gelin ya.
Doğru söylüyorsun. Doğru doğru.
Ayten sana simit görevini verdim, yap hızlıca. Laf yetiştirme insanlara.
Kime ne görevi veriyorsun Murat ya?
Sen kimsin bana ne görev veriyorsun?
Git bankında otur. Niye kızdırıyorsun? Kadın tam simiti düzenleyip fırına atacak.
Yok yok, kızmıyorum kızmıyorum. Yani artık herkesi anladım burada.
Bence seni Arzu da anladı ama takımı korumak için yapıyor bunu.
Olabilir. Ben anladıysa anlamıştır.
Çünkü kurucu lider Arzu olduğu için.
Biraz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.